Kimdir Nedir kanalından herkese merhabalar. Bu videoda Yeşilçam oyuncularının İnstagram takipçi sayılarına bakacağız. Daha fazla video için ve buna benzer içerikler için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Önemli not. Eğer bu videoyu izliyorsanız Yeşilçam'da sevdiğiniz oyuncuları Instagram'da takip edebilir ve onlara destek verebilirsiniz. Yeşilçam'ın efsane oyuncularından Filiz Akın'ın İnstagram takipçi sayısı altı yüz otuz altı bindir. Usta sanatçının Instagram'da beş bin sekiz yüz on dört gönderisi vardır. Yeşilçam'ın sultanı Türkan Şoray'ın İnstagram takipçi sayısı sekiz yüz yirmi bindir. Usta sanatçının Instagram'da sekiz yüz kırk sekiz gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın efsane oyuncularından Göksel Arsoy'un Instagram'da iki yüz otuz üç takipçisi vardır. Usta sanatçının sadece üç gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta oyuncularından olan Lale Belkıs'ın İnstagram takipçi sayısı otuz sekiz bin iki yüzdür. Usta sanatçının Instagram'da yedi yüz yirmi üç gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta oyuncularından Selma Güner'in İnstagram takipçi sayısı on bir bin dokuz yüzdür. Usta sanatçının Instagram'da yüz otuz sekiz gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta oyuncularından olan Selma Sonat'ın İnstagram takipçi sayısı bin elli üç kişidir. Usta oyuncunun Instagram'da elli üç gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta oyuncularından usta sanatçı Haldun Dormen'in İnstagram takipçi sayısı yüz seksen bindir. Usta sanatçının yedi yüz on dokuz gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Ali Poyrazoğlu'nun İnstagram takipçi sayısı altmış bin üç yüz kişidir. Usta sanatçının Instagram'da bin iki yüz seksen sekiz gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta oyuncularından Müjdat Gezen'in İnstagram takipçi sayısı elli dokuz bin dört yüz kişidir. Usta sanatçının Instagram'da yetmiş sekiz gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından İzzet Günay'ın İnstagram takipçi sayısı yedi yüz doksan yedidir. Usta sanatçının Instagram'da on sekiz gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta aktörlerinden Yusuf Sezgin'in İnstagram takipçi sayısı bin yedi yüz yetmiş bir kişidir. Usta sanatçının altmış beş gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Yasemin Yalçın'ın İnstagram takipçi sayısı yüz kırk bir bin kişidir. Usta sanatçının Instagram'da üç yüz on üç gönderisi bulunmaktadır.
Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Gülşen Bubikoğlu'nun Instagram takipçi sayısı dört yüz yirmi altı bin kişidir. Usta sanatçının Instagram'da bin yedi yüz seksen gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta oyuncularından Suna Keskin'in Instagram takipçi sayısı beş bin iki yüz on dört kişidir. Usta sanatçının Instagram'da yüz sekiz gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta oyuncularından Suna Yıldızoğlu'nun Instagram takipçi sayısı elli yedi bin yedi yüz kişidir. Usta sanatçının Instagram'da dokuz yüz kırk altı gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Müge Akyamaç'ın Instagram takipçi sayısı bin altı yüz doksan dört kişidir. Usta sanatçının yüz altmış gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın çocuk yıldızlarından olan Parla Şenol'un Instagram takipçi sayısı altmış sekiz bin üç yüz kişidir. Usta sanatçının Instagram'da dört yüz elli gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Hülya Koçyiğit'in Instagram takipçi sayısı iki yüz üç bin kişidir. Usta sanatçının Instagram'da bin yirmi sekiz gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Engin Çağlar'ın Instagram takipçi sayısı yüz on üç kişidir. Usta sanatçının Instagram'da on gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından olan Perran Kutman'ın Instagram takipçi sayısı kırk altı bin yüz kişidir. Usta sanatçının Instagram'da kırk gönderisi vardır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Nevra Serezli'nin Instagram takipçi sayısı yüz altmış iki bindir. Usta sanatçının Instagram'da yedi yüz altmış altı gönderisi vardır. Yeşilçam'ın usta sanatçısı Göksel Kortay'ın Instagram takipçi sayısı on bir bin yüz kişidir. Usta sanatçının Instagram'da iki yüz kırk bir gönderisi vardır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından olan Adnan Karabacak'ın Instagram takipçi sayısı bin altı yüz yetmiş dokuz kişidir. Usta sanatçının Instagram'da yüz on iki gönderisi vardır. Yeşilçam'ın kadın oyuncularından usta sanatçı Sevda Aktolga'nın Instagram takipçi sayısı altı bin elli yedi kişidir. Usta sanatçının Instagram'da iki yüz altmış beş gönderisi vardır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Edisu'nun Instagram takipçi sayısı yüz otuz bir bin kişidir. Usta sanatçının Instagram'da dört yüz on gönderisi vardır.
Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Emel Sayın'ın Instagram takipçi sayısı beş yüz elli sekiz bin kişidir. Usta sanatçının Instagram'da beş yüz beş gönderisi vardır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından olan Sezer Güvenirgil'in Instagram takipçi sayısı üç bin elli beş kişidir. Usta sanatçının Instagram'da elli bir gönderisi vardır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Kadir İnanır'ın Instagram takipçi sayısı doksan altı bin beş yüz kişidir. Usta sanatçının Instagram'da kırk yedi gönderisi vardır. Yeşilçam'ın usta sanatçısı Şener Şen'in Instagram takipçi sayısı yirmi dokuz bin yüz kişidir. Usta sanatçının Instagram'da iki gönderisi vardır. Yeşilçam'ın usta oyuncularından Şehnaz Dilan'ın Instagram takipçi sayısı bin yüz elli yedi kişidir. Usta sanatçının Instagram'da kırk bir gönderisi vardır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Itır Esen'in Instagram takipçi sayısı elli yedi bin beş yüz kişidir. Usta sanatçının Instagram'da iki bin iki yüz kırk altı gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Metin Akpınar'ın Instagram takipçi sayısı bin doksan iki kişidir. Usta sanatçının Instagram'da on dokuz gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Fulya Özcan'ın Instagram takipçi sayısı on üç bin dört yüz kişidir. Usta sanatçının Instagram'da iki bin yüz otuz beş gönderisi vardır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Yaprak Özdemiroğlu'nun Instagram takipçi sayısı yedi bin yedi yüz yirmi üç kişidir. Usta sanatçının Instagram'da altmış gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Çiğdem Tunç'un Instagram takipçi sayısı altmış altı bin yedi yüz kişidir. Usta sanatçının Instagram'da dört bin beş yüz doksan dört gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta sanatçılarından Zeynep Değirmencioğlu'nun Instagram takipçi sayısı bin altmış iki kişidir. Usta sanatçının beş gönderisi bulunmaktadır. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Hale Soygazi'nin Instagram takipçi sayısı altmış bin beş yüz kişidir. Usta sanatçının Instagram'da dört yüz doksan dokuz gönderisi vardır. Yeşilçam'ın usta oyuncularından Ahmet Mekin'in Instagram takipçi sayısı on bin iki yüz kişidir. Usta sanatçının Instagram'da kırk gönderisi vardır.